iki tane kız gidiyor böyle. Bizimki de camdan böyle kafasını çıkarmış onlara laf attı. Hayır. Tam macer mahallesine denk gelmişiz Ahmet Bey de. Bunlar ormanda çalışan adamlar. Kızlar bak gidin sizin için iyi olmaz dedi. Abi ilerledik böyle bir dört yol ağzı düşün. Biriketleri yola dizmişler. Böyle bir şahin, böyle bir şahin, böyle bir şahin. Üç araba insan. Yolu mu kesmişler? Yolu kestiler abi. Yani. Geri de çıkamadık. Beni camdan çektiler direkt. <laughs> bir ara böyle beni havada çevirirken şoförü gördüm. Şoföre bir patlatmışlar bu göz olmuş bu kadar şoförü. Erdem'e de bir tokat vurdular onun kafa vurmuş kaportaya kaçtı bunlar. Abi o beşi bana bir daldı mı? Tek kaldım kaçamıyorum. Yani bir de öyle bir pis pozisyona düştüm. Yani ben normalde şöyle kollarımı kapatayım. Bir insan vurduğu zaman açamaz yani. Bak bana bir patlatıyor abi. Gelken gibi açıyor kollarını böyle. Bir de vuran adamlar ikiz. Ya diyorum şimdi kendi kendime muhasebe yapıyorum. Mi? İkiz. Alimle Naim. Sonra tanıştık biz onlarla. Hep aynı adam vuruyor. Ulan diyorum bir, bir insan bu kadar seri vuramaz diyorum kendi kendime. Yani hem bayak yemeyim düşünüyorum. Uzun saçlı da bir eleman var böyle yapıyor bak. Adamdaki rahatlığa bak. Saçları böyle uzun vururken önüne geliyor ya. Böyle toplayıp yapıştırıyor. <laughs> Bıraktılar. Benzinle gittik. Bir aynaya bakayım bir dedim. Ya kendimi tanıyamadım aynada. Her yerinden farklı bir şişik var böyle. Herifler öyle bir dönmüş yoğunmuşlar. Bu tarafında fazlalık vardı mesela o gitmiş. Vura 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 bu tarafa geçirmişler ama. <laughs> Şoförün gözleri kapanmış ikisi de. Acı soğan olur ya böyle mor soğan. Aynı öyle morarmış gözleri. Yıkadım elimi yüzümü dışarı çıktım abi. Bak üstümde benim montum vardı. Annem almıştı Montum bir tek kolları kalmış abi. Elimi cebime atayım sigara çıkarayım dedim. Cep yok. Bir tek montun kolları kalmış burada. Gövde tarafı hiç yok. Ya düşün altımda atlet yoktu ya. Kaza çıkarmadan atlet almış Ameliyat altımda. Düşün dayağı düşün. <laughs> Oturduk mu benzinle? onun muhasebesini yapıyor. Sen niye kaçtın? onu ekliyorum. O ona sürüyor, o ona sürüyor. Ben onlara suyu. Adamlar bir daha geldi mi? Erdem'e dedim çakma ver dedim. Ben bu benzin pompasını alırım. Bu sefer daha gelirlerse basarım yani. Başka çare kalmadı. Dayak gelecek mecalim kalmadı abi. Adamlar durdu. Birer tane bir almış eline geldi. Kardeşim kusura bakmayın biz sizi yanlışlıkla duymuşuz. Dedi. <laughs> dedim abi estağfurullah. <laughs> Bana böyle yaptı. Aslan sen kaç yaşındasın dedi. Ben çok sen dayandın dedim. 17 yaşındayım. Sen kaç yaşındasın dedim abi. 35 yaşındayım dedi. Ah bir baktım iki tane. İkizleri gördüm. dedim siz iki kişi İki kişiyiz biz ikiziz dedi. Herkesi evlere dağıttık. Eve gittim uyuyamıyorum. Sağ tarafıma yatamıyorum. Sol tarafıma yatamıyorum. Kaburgalarım hepsi kırılmış. Beni dövdüler dinlene dinlene. Tabii yemeğine güzel geliyor. Ye kalk kalk kalk. Sen bir de yeğene sor. 6 ay bulanık sıçtık. Hiç onu kimse söylemiyor. Babam gene gülüyor. Oh diyor. Siz zaten bir şey yapmasanız dövmezler sizi. Pezemekler siz muhakkak bir şey yapmışsınız dedi. Helal olsun diyor. Pınar Sarı'ya gelirlerse kahve alacağım onlara diyor. Adamın ziyneti yok. Abi eğlenirken bir şeyler oluyor mutlaka.